Teknik direktörünüzü takas etme hakkınız olsa Süper Lig'den hangi hocayı takımınızın başında görmek isterdiniz?
Yani Şenol Hoca'dan memnunuz ama eğer değiştirmek isteseydik Okan Hoca gelebilirdi Galatasaray'ın başındaki. Hem genç hem başarılar var hem Galatasaray'da hem Başakşehir'de. O yüzden başarılı bir hoca daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Bence İsmail Kartal en doğru seçim. Yani gayet memnunuz. Camiadan gelme, Fenerbahçeli kendisi de takıma da yakışıyor.
Vallahi hiç bilemiyorum yani ama şu an Beşiktaş'ın gayet iyi ya bence. Değişmesine gerek yok. Ben çok memnunum.
Şenol Güneş nasıl buluyorsunuz?
Vallahi on numara. Daha iyisi yok bence Süper Lig'de.
Ben Fenerbahçeliyim. Ya ben İsmail Kartal gittiğinden beri zaten istiyordum. Geçen sezon Jesus'u da istemiyordum. O yüzden İsmail Kartal'dan çok memnunum. Yani başka birini istemem.
Bu soru geçen sezon sorulacak olsa Pirlo derdim. Bu sezon için Okan Buruk'u mu takas edeceğim? Zor soru ya. Ben Okan Buruk'la mutluyum ya. Ben gayet yani Fatih Terim'den sonra Okan Buruk'un ikinci bir Fatih Terim olacağını düşünüyorum.
Okan Buruk.
Neden?
Yani Başakşehir'de yaptıkları belliydi zaten, başarılıydı. Abdullah Avcı'dan sonra geldi. Başarılı da oldu, şampiyon yaptı. Yani Galatasaray'a gitti, orayı da şampiyon yaptı. Yani bir hakkım olsa onu tercih ederdim.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Trabzonspor.
Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu Fenerbahçeli bir teknik direktör. Aklıma ilk gelen de olduğu için onu cevap vermek istedim.
İsmail Kartal'la takas ederdiniz.
Ya İsmail Kartal'ın gitmesini istemem ama öyle bir hakkım olsa onu alırım. Ya da Volkan Demirel de olabilir. O da Fenerbahçeli. Yani Fenerbahçeli olsun, başarı bizim de olsun gibi bir cevap vermeye çalıştım.
Şimdi Şenol Güneş'te kimi değiştirirdim? Okan Buruk'u değiştirdim ya. İkisinin de yönetmeni aynı. Ve Şenol Güneş'in öğrencisi Okan Buruk. <laughs> Yani genç yani daha şey sisteme adapte. Yani Şenol Güneş'in zaten yani sistemleri iyi güzel ama biraz eski kafaya basıyor. Ondan dolayı diyebilirim. Ama Şenol Güneş'ten vazgeçemem ama yine de Okan Buruk'la değiştiririm.
Değiştirmezdim. Şenol Güneş şu an iyi.
Okan Buruk olabilirdi. Çünkü başarılı. Başakşehir'de de başarılı oldu. Galatasaray'da da başarılı oldu. Ama yani memnunum Hüseyin Eroğlu'ndan. Güzel işler başaracağını düşünüyorum. Bu kadar.
Samsunspor'u tutuyorsunuz.
Evet, Samsunsporluyum. Memleketimin takımını tutuyorum. O yüzden.
Yine Okan Buruk bence. Genç insanların önü açılması lazım. Şenol Hoca'yı da beğeniyorum da artık onların zamanı bence geçti ya. Volkan Demirel bence kendini çok geliştirmeye yakın bir teknik direktör. Onu da beğeniyorum. Galatasaraylı olmama rağmen.